Ben pembe, ben pembe.
Bakın burada ne var? Sürpriz hediye paketi hazırladım size.
Ben pembe, ben pembe, ben pembe.
Pembe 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 gönlüm sende.
Pembe. Ben ben pembe, ben pembe.
<laughs>
Ben pembeyim.
Elçin bir sakin ol. Tamam. Bak şimdi burada ne var? Sürpriz hediye paketi var değil mi? İki tane. Biri senin, biri senin. Şimdi Ecren hangi renk istiyorsun?
Ben pembe istiyorum.
Ben pembe.
E, İkiniz de pembe istiyorsunuz.
Hayır, ben pembe istiyorum.
Ben pembe istiyorum.
Ya ama şimdi o zaman şöyle yapalım mı? Taş kağıt makas yapalım.
Hayır ya.
E, üç kez taş kağıt makas yapın.
Hayır, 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 hayır.
Kazanan pembeyi alır. Ay, yapacak bir şey o zaman. E, o zaman ben ablana veriyorum pembeyi.
Hayır.
Tamam.
<laughs> Çünkü haksızlık olur diğer türlü.
Hayır.
Hadi bakalım.
Hayır.
Ama o zaman haksızlık. O zaman ablana veriyorum o zaman. He?
Tamam.
Hadi.
Ablana mı vereyim? Mavi pembeyi. Öyle mi istiyorsun? E tamam al o zaman.
İkimiz kazanırız. Ben içinde belki kalem var.
Bakalım. Şimdi önce bir kimden başlayalım?
Kalem var.
Ecren'den başlayalım. Ecren. Dur bekle anneciğim. Önce ablanınkine bakalım, sonra seninkini açalım, tamam mı?
Aa, buradan geliyorum.
Bekle Ece. Ece. <laughs>
Ya, ha, tamam bakmayın.
Bırak bırak. Tamam önce ablanınkini açalım. Evet aç bakalım.
Kalem.
Bu ne?
Bu ne? Bilmiyorum işte. Aç bakalım ne var içinde. Paketini göster bize. Magic Toys diyor. Büyük oyuncak diyor Ecren. Acaba ne var içinde?
İkimiz kullanırız belki. İki kişilik oyundur.
Ne var?
Ya keşke.
Şeker de var.
Şeker de mi var? Bakayım.
İçine.
Bakayım Elçin. Oo, bayağı da var. Elçin, Ecren. Oyuncak mı çıktı?
Bak.
Bakalım.
Ablamın kenar.
Ne çıktı? Ver bakayım elime dök. Aa, bunu birleştiriyorsun, top oluyor. Dur.
Hmm.
üç yapalım. bir. Ben birleştireyim.
Aa, skater da var.
bir. iki. üç. üç. Bilezik oldu Ecren. Ben top sanmıştım ama bilezikmiş. Gel koluna takalım. Beğendin mi?
Evet, her şeyde ben de bilezik çekeyim.
Sticker var.
Aa, skater.
Sticker.
<gasps> Bunları yapıştıracağız.
Evet. Hadi sen onları bakayım
Bir keresinde çıkmıştı.
Aa,
stickerlarını. Sen onları yapıştır Ecren.
ben nereden açılıyor?
Bakın bunları. E, ay çok tatlı, çok güzel. Bunları onlara yapıştıracaksın, tamam mı?
Tamam.
Bak şuralara şura.
Sen yapıştır, biz de Elçin'in paketini açalım.
Ben bakıyorum.
Evet, şimdi sırada Elçin'in paketi var.
Ay anne, şunu açar mısın?
Dur çıkartalım. Hadi bakalım.
Bismillah. Ay niye yıktın ki?
Ne çıktı?
Balon.
Ve şişirme pompası.
Aa, bir de bundan Var.
Evet, bir tane daha vardı değil mi bundan? O da yeşil miydi
Evet.
Evet.
pompası?
Evet.
Evet.
Dur yırtmadan açalım. Bir dur bir dur. Hemen yırtarak açıyor ya.
Aa, aynı ama.
Ha? Tamam açtım.
Aynı bak.
Aa, böyle şekiller yapabiliyormuşuz Elçin.
Ya biraz da balonlardan bana paylaş.
Tabii ki paylaşırız. Mesela hemen veriyorum.
Tabii.
Uyumlu olsun. Üst, kıyafetin ama sen hadi bilekliklerini yapıştır. Şimdi bilekliklerine bakacağız.
Tamam.
Stickerlarını hemen yapıştır. Elçin hadi bir tane şişirelim mi seninle?
Ben bir tane şişireceğim.
Tamam şişirelim.
Beyazı koy.
Dur bunu pombayı da çıkartalım. Al sen şişirmeyi biliyor musun?
Aha.
Yapabilecek misin?
En taksana şunu delikten geç.
Tam yapabiliyorsan kendin yap. Allah Allah. Ha, kıyafetinle uyumlu mu aldın Elçin? <laughs>
Evet, mavi. Siyah da alayım. Siyah olarak şu var.
Tamam. Önce maviyi yap bakalım. Bakalım şişirebilecek mi? Elçin harika gidiyorsun. Ama ucunda birazcık bo- boşluk kalması lazım, tamam mı? Hepsini şişirirsek kıvıramıyoruz, şekil veremiyoruz çünkü. Aferin kız sana. Ben şişiremezsin sanıyordum valla. <laughs> Şişiriyor. Bak Elçin seninkini de yap. Yapalım böyle.
Aa, Fenerbahçe.
Ee, hiç de. Bak bitti Elçin. Çok tatlı oldu. Tak onu da.
Ay.
Abla sana beyaz ah.
Gibi.
Bakalım. Çok tatlı durdu. Güle güle kullan. Elçin hadi gel ona şekil verelim. Ne şekil verelim?
Ben şey.
Ha?
Bende de var.
Sen de yap.
Tamam.
Sen de şişir. Elçin'inkine bir şekil vermemiz lazım.
Ay.
Elçin bence yeter artık.
Patlayacak.
Evet. Ucunda o kadar boşluk kalması gerekiyor zaten.
Al anne.
Dur ver bakalım.
Öyle.
Sosis gibi oldu bu. <laughs> Başka ne yapabilirim bunu? Nasıl şekil verebiliriz? Ha?
Böyle şey yap.
Köpek yapar.
Köpek mi yapayım? Köpeği ben nasıl yapayım?
Aa, kılıç. Ay ne?
Ay patlar Elçin. <laughs>
Ha, köpek yeme.
Ay ver bakalım.
Arkadaşlar.
Bir tane daha şişireceğim.
Ay kulağımın zarı patladı.
<laughs>
Aa, uçak yapacağım.
Elçin. Kulağımın zarı patladı.
Arkadaşlar ne yapıyorsun?
Ya ver. Ya şimdi.
Kızlar kavga etmeyin. Kavga etmeyin.
Bir sürü elçine bir sürü var bak.
Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Hepsi benim bunların. Verin bakayım. Hepsi benim. Hepsi benim. Benim hepsi. Kendime şekil şukul bir sürü oyuncak yapacağım. Aa.
Aa, bunu almayın, benim bu.
<laughs> Ben de bunu alırım o zaman.
Al. Biz hiç kullanmıyoruz ki kavga ediyoruz.
Kavga mı ediyorsunuz? Seninki nerede?
Benimkisini Elçin kırdı.
Hii. Elçin? Nerede kırdı? Bu pilleri çıkmış.
Burada kırdı. Gözüme bakarak bakarak.
Nerede peki? Nerede?
Elçinin o. Elçin bilerek kırdı.
Seninki nerede?
Babam onu alsın.
Seninki nerede?
Aşağıda.
Seninki nerede? Oo, bu çok güzelmiş. Uzaktan böyle. Elçin! Hı. Elçin! Hı.
Patlamayan balon. Anne bu nasıl oluyor?
Işığı niye yanmıyor? Pili, pili mi çıktı bunun?
Pili bitti. Hemen bitiyor ya.
Pili bitti.
Almayın bir daha.
Tamam, bir daha almayız.
Elçin şişirmeye devam ediyor.
Anne neyse bir şey olmaz.
Döktün her yere, her şeye. <laughs> Elçin. <laughs> Çok çakalsın Elçin ya.
Sonra bir tane yapalım. Çok teşekkürler.
Güle güle kullanın yavrucaklarım. O zaman arkadaşlarımıza veda ediyoruz değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, lütfen daha fazla videolarımızı izlemek için e, like atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.
İstersin.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar ben okula yazıldım.
Evet. Dipnot. Elçin herkese bunu söylüyor. <laughs> Ben okula yazıldım. Ben okula, kim görse ben okula yazıldım. Evet, artık bütün dünya senin okula yazıldığını biliyor Elçinciğim. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete.
Güney Kore, Çin, Almanya her şey.
<laughs> Aferin kızıma. Okulu olacak artık değil mi Elçincim?
Artık.